Hira bak, size ne aldım? Hoppa. Bir dakika ya. Hemen almak yok öyle ya. Olmaz ama.
İkisi de benim değil mi?
Feyza bak. Görüyor musun? Hadi gel. Gel gel. Hangi kaydıraktan geliyorsun?
Vermeyeceğim.
Hadi gel ama bak elimde ne var?
Hadi. Çikolata var elinde. Bir şey bulun var o zaman.
Bakayım. Jelibonun mu var?
Evet.
Jelibonunu ye. Bunları da al istersen.
Feyza ben ikisini de yiyeceğim. Sen madem gelmiyorsun.
Kay bakalım. Kay oradan. Bir, iki, üç.
Çekilin, çekilin.
Hoppa. <laughs> Feyza gel. Feyza bak.
Onları da sakla.
Hı.
Sakla.
Saklayayım mı? Hı?
Evet.
Feyza saklayayım mı? Kızlar bana bakın. Bana bakın Feyza. Feyza. Bana bakar mısın? Küstüm. Bana bakın. Hop size çikolata aldım.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Kanal. Evet, kanalımıza like atmayı unutmayın çocuklar. Evet, şimdi en hızlı kaydıraktan kayana bu çikolataları vereceğim. Koşun kızlar. Nereden geliyorlar ya? Kafam karıştı. Aa, Feyza buradan geldi. Ama bir dakika. Üç kere, üç kere. Haydi bakalım.
Aa!
Üç kere hadi Hira. Koş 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 koş. Feyza. Aa, Feyza nereden geliyor? Buradan mı geliyor bir bakayım? Aa, Feyza geldi. E, Hira yok. Hira nerede? Aa, Hira da geldi. Feyza koş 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 koş.
Haksızlık ama.
Ama Hira koşamıyorsun. Hadi koş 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 çabuk. Aa, Feyza kazandı. Hira nerede? Hira, sen sonuncu oldun.
Bana ne? Git o çikolatayı Feyza'ya ver.
Tamam vereyim gel. Feyza, bunu da Hira sana vermemi istiyor. İstemiyor musun? Hira al senin bu çikolata.
Hani demiştin ya ikisini de vereceğim diye.
Aa, şaka yaptım sana, al. Şaka yaptım. Hadi size afiyet olsun.
Teşekkürler.